Herkese tekrardan merhaba. Bugün üçüncü videodayız. Üçüncü videoda birazcık daha giriş yapmaya başlayacağız yavaştan. Fark ettiğim üzere birazcık daha hazırlık yapmak gerekiyormuş ki insan biraz daha ne diyeceğini bilsin. O yüzden bir tık daha hazırlanarak, yani en azından kafamdaki toparlayarak üçüncü videoya başlamak istiyorum. Şimdi doğrudan giriş yapmadım. Yani direkt cursor açıp bam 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 girmedim. Çünkü bence yapabileceğiniz en büyük hata bu olur. Kendi fikrinizi olabildiğince geliştirdikten sonra Cursor'a girip uygulama geliştirmeye başlamak yapabileceğiniz en doğru şey bence. Şimdi <clears throat> burada birkaç aslında strateji belirleyebilirsiniz. Ya ne yapacağınızı tam olarak bilmiyorsanız ve sadece yapmak istiyorsanız, bazen insan sadece yapmak ister. Doğrudan girip başlayabilirsiniz. E, biraz ilerlediğinizde takılacaksınız ama bu sefer de yani en baştan ertelemeyi aslında yok etmiş olacaksınız. O yüzden bazı pozitif ve negatif olarak hani değerlendirilebilir bu. Şimdi birkaç ana şekilde göstereceğim bunları. İşte yani uygulama fikriniz nedir? Nasıl geliştirilir? Ben şu anda bu video serisinde ne geliştireceğim? Doğrudan uygulamaya mı başlayacağız? Yoksa öncesinde bir UI yazacak mıyız? Bu yaptığımız işleri nasıl Cursor'a daha iyi anlatacak şekilde yapacağız? Sürekli belki duyuyorsunuzdur veya çok yabancısınızdır. İşte MCP, Model Context Protokolü biz kullanacak mıyız? Nerelerde kullanacağız? Falan filan. Bunlara tek tek aslında bakacağım şu anda. Şimdi ilk olarak biz ne geliştireceğiz? Bunu sanırım hiç bahsetmediğim şeylerde, daha doğrusu e, hiç bahsetmediğim, daha da <laughs> bunu ben yanlışlıkla sildiğim videolarda bahsetmiştim. Dün ikinci videoyu 3 kez çektim. O yüzden birazcık offlayarak çekmişim ikinci videoyu. Tekrar izlerken fark ettim. Şimdi biz uygulama fikrini nasıl geliştireceğimize dair, hani neler yapabileceğimize dair bazı tek tek şeyler göstereceğim size. Şimdi öncelikle bir fikriniz var ve bu fikri tam olarak kafanıza oturmadı ve hani bu nasıl olabilir falan filan diye bir düşünceniz varsa direkt benim kullandığım DeepSeek. Yani şu an hem ücretsiz olup hem de bu tarz içine emotion, yani duygusallık barındırmadan en iyi bence çıktıyı verebilen şey DeepSeek. O yüzden ben bu tarz işlerde DeepSeek kullanıyorum. Yani şu anda siz Claude'da de işte Mistral'de, Gemini'de, GPT'de hepsini kullanabilirsiniz. Ben DeepSeek kullanacağım. Şimdi önce ben ne geliştireceğim bu video serisinde diye bundan bahsedeyim önce. Şimdi ben 2 gün önce kadar aslında ben bu video serisine başta bir dating app ile başladım. 3-4 tane de video çekmiştim. Fakat bir içime sinmedi. Yani böyle bir hoşuma gitmedi bazı şeyler. Tekrardan başlamadan önce bir hafta falan geçti ve o arada ben biraz böyle İngilizcemin aksamaya başladığını hissetmiştim ve bir İngilizce eski bir kitabı aldım. Evde eski bir İngilizce bir işte nasıl uçak kanadı yaparsınla alakalı bir kitap. Ve bunun ilk sayfasını okumaya başlarken şunu fark ettim. İçeride bilmediğim bir iki tane kelime vardı ve önümde de bilgisayar açıktı. Ben Translate'e bu kelimeleri yazdım. Anlamını öğrendim. Sonra Notion'u açtım. <clears throat> Notion'a bunları kaydettim. Ve yani bir sinir oldum. Orayı aç, burayı şey yap. Yani kitaba odaklı kalamadım. Sanki kitabı okumak için değil de kitabı çevirmek için okuyormuşum gibi oldu. Yani aslında ben ikisini de hedefliyordum ama o arada geçen süre, yani hem bizim translate işlemini yaptığımız hem de bu tuttuğumuz bilgiyi aktardığımız süre biraz canımı sıktı. Yani dedim ki neler yapılabilir? Yani bir tane şöyle bir uygulama olsa, benim hem öğrendiğim kelimeleri doğrudan uygulamanın ana bölmesinde, yani ana sayfasında translate edebilsem, translate ettiğim kelimeleri kaydedebilsem, sonra bu kelimeleri bana hatırlatıcı olarak verse ve aynı zamanda da bu kelimelerle bir hikaye oluşturma tool'u yapsa ve bana bunları işte verse sonrasında. Yani demek istediğim şey şu aslında. Hani biz mesela bir yaklaşık 10-15 tane kelime öğrendik ve bununla bizim seviyemize göre işte 1000 kelimeden oluşan bir metin çıkartsa bize ve bu hani bir okuma metni çıkarsın. Aynı zamanda da bu okuma metinlerinin üstüne tıkladığımızda işte şey olsa, onları biz görebilsek, anlamlarını, işte ne olabildiğini falan filan. Aslında benim birkaç farklı uygulama, yani 2-3 tane ben böyle uygulama kullandığım zaman bunların hepsini barındırıyor. Yani kelime kaydedici de birçok uygulama var. İşte üstüne baktığında, bastığında anlamını gösteren İngilizce metinler sunan uygulamalar da var. Ben bunların hepsini zamanında kullandım. Şu anda hem kendi ihtiyacımı gidermek için hem de başka böyle ihtiyacı olan insanlar varsa diye aslında yani dediğim bir İngilizce öğrenme, aslında İngilizce değil, dil öğrenme uygulaması. Hem kelime kaydedici hem işte kelime hatırlatıcı bir uygulama olacak. Hani biz burada ne kullanacağız? Yani bir LLM kullanacağız. Muhtemelen GPT kullanırız. İşte notifikasyon, yani bildirim yollayacak bir mekanizma kullanmalıyız. İşte bazı özellikleri ücretli yaparız. Onları kullanacağız. Falan fistan. Şimdi mesela ben de bile hani bunları böyle aktarırken tam olarak şey yok. Kafamda bazı şeyler oturmamış. Şimdi bunu ben önce bir DeepSeek'e anlatacağım. Burayı keşke daha önceden hazırlamış olsaydım ama herhalde editler miyim ondan da emin değilim. Siz çabucak geçebilirsiniz. Selamlar. Bir uygulama fikrim var. Doğrudan ekran üzerinde translate yapar. Orada kaydedebildiğimiz bu kelimelerle bize okuma metinleri oluşturan bir uygulama yapmayı, uygulama hakkında ne düşünüyorsun? Ve nasıl? Olabildiğince hızlıca yani ana fikri şey yaptım, paylaştım DeepSeek'le. Şimdi her LLM'in aslında farklı bir başarılı yanı oluyor. Yani Çinliler kendi aslında o uzak doğu medeniyetinden kaynaklı pek duygusal özellikler barındırmadan, yani bize çok pozitif konuşmayı amaçlamadan bam güm cevaplıyor. Claude sayısal işlemlerde çok başarılı, kodda çok başarılı. GPT genel kullanıcı düzeyine inmede çok başarılı falan filan. Şimdi şunu da ben bir yandan okumak istiyorum işte. Tıp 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 tıp. Öncelikle kullanıcının ihtiyacını anlayalım. Tamam, nasıl geliştirir fikir gerçekten. Hı. Şimdi bunu okurken hani benim aklıma ilk şey geliyor. Şimdi bir Translate API var mı? Yani şöyle hemen bakalım. Translate API var gibi duruyor. Şuraya da bakalım. Tamam, bunu hallederiz. Yani bu bizim aslında ana şeyimizi barındırdığı için bir kısa bakmak istedim. Şimdi ne demiş? Tam entegre çözüm, aktif öğrenme. Yani aslında benim bu uygulamada amaçladığım şey yeni öğrendiğim kelimeleri kalıcı hale getirmek. Ve bunu yapmak için hem zenginleştirilmiş metinler, belki premium kullanıcıya sesli konuşmayı bu konular üzerinde ve bu kelimeler kullanılarak yapma gibi zımbırtılar bile olabilir. Şimdi hem aynı şekilde yine premium kullanıcıya biz random kelime üretip, yani mevcut kelimeleri kullanarak onlara benzer o alandaki kelimeleri üretip yine onlara hatırlatıcı olarak gösterebiliriz. Bir gibi. Yani yapılabilecek çok şey var aslında. Şimdi ben bunu yaptım ve hani buradaki birçok şeye dayanarak birçok farklı soru daha sorulabilir. Şu an bunu derinine inmeyeceğim. Ben yani herkes kendi problemini ve problemi hakkında nasıl neler yapılabileceğini bir tutup araştıracak aslında. Şimdi ne dedik? Uygulama fikri nasıl geliştirilir dedik. Sonra tasarım için neler yapılabilir? Şimdi bildiğiniz üzere tasarımı aslında Cursor yapabiliyor. Ama şu ara çok fazla UI spam yemeye de başladı insanlar. Yani çok benzer, yani bir tasarım var ve her yerde o mavi tasarımı çıkarıyor aslında. Bunu biz hem rules esnasında belirteceğimiz tasarım prensiplerini kullanarak geliştirme yapmasını söylediğimizde bazı şeyler yapacağız. Ama aynı zamanda başka yapabileceğimiz şeyler de var. Şimdi mesela ben çok da geliştirmediğim fikrimi kopyalayayım. Şimdi burada aslında hani 2-3 şeyden daha bahsedeceğim. Şimdi Google'ın en son Stitch diye bir tool'u çıktı. Bu tool bize işte mobil UI veya web UI dizaynları çıkarabiliyor. Çok önermem ama şeye bakabilirsiniz. Yani neler yapmış, benim şeyim, bu fikrim nasıl gözükebilir gibisinden bir fikir sahibi olmanız açısından e, kullanılabilir. Ücretsiz. Evet, başla. Pilot var. UX Pilot bence şu anda yani yapılabilecek, yani kullanılabilecek, özellikle tasarım olarak başlamak istiyorsanız en mantıklı şey. UX Pilot'ın Figma çıktısı alabiliyorsunuz. Yani Figma çıktısı ne oluyor? Doğrudan mobile uyarlanabilir kodlarını, yani tasarım kodlarını, UI kodlarını alabiliyorsunuz. E, aynı zamanda da geçen hafta da şöyle bir güzellik oldu. Figma'nın MCP'si çıktı. Yani Figma MCP'si çıktı ne demek? Artık biz Figma'daki özellikleri, yani bir tasarımı doğrudan bir dil modeline bağlayarak, sadece komut vererek kendi uygulamamıza geçirebileceğiz. Ve bunu olabilecek en düşük hata payıyla yapacağız. Şimdi zaten aslında ekran görüntüsünü atıp alıp Cursor'a yolladığınız zaman bir şeyler yapabilir. Ama bunu Figma ile, yani Figma MCP ile yaptığınız zaman daha düşük hata payıyla olacak. Buraya da aynı şekilde öğrenme diyelim. Buraya da şey yapalım. Create diyelim. Ufak bir deneme amaçlı şey yapıyorum. Stitch couldn't your generation diyor. Başla. Okay. Bunda kredimiz kalmamış. Anlaşılan. Hiç mi yazamıyoruz aslında? 66 tane kredimiz var gibi. Screen type, mobile apps. Hifi deep design ne oluyor ki? Neyse, vakit kaybetmeyelim. Bir şeye başlayalım. Üçüncü bir alternatif, benim en çok kullandığım alternatif aslında. Glide'dan bahsetmiştim ilk şeyde, videoda. Glide bir web app geliştirme uygulaması. Aynı zamanda mobile de uyumlu halde çıkarabiliyorsunuz ve aslında mobil için çok hızlı bir geliştirme yapabiliyor. Yani şu anda en hızlı, en yaygın değil, doğru olmadı. En hızlı geliştirme yapabileceğiniz. Yani Glide'ı siz uygulamanızda kullanmasanız bile ekranlar hakkında fikir sahibi olmak için kullanabilirsiniz. Ve uygulamanın neye benzeyebileceği hakkında bir fikir sahibi olmak için kullanabilirsiniz. O yüzden Glide'la da bu işi yapabilirsiniz. Siz şimdilik bunları hazırlayın. Yani uygulamanın nasıl gözükebileceğini. Yani biz de bu sırada şey yapalım tabii ki. Öncelikle şeylere bakalım. Hiç şu anda Stitch şu anda pek güzel çalışmadı. Hatta Figma'ya kopyalanabiliyor muymuş bu? Böyle bir şey varsa işler değişir. Yani ben yok diye hatırlıyordum, o yüzden create diyelim.
Oy.
Cidden kopyalanabiliyor. İnanılmaz.
Bunu belki şeyde denerim. Bir Gemini 2.5 Flash alıp denerim. Devam et ekranlara. Biraz şaşırdım açıkçası. UX Pilot'ı açtığımız zaman da klasik ablamızı koymuş. Burası bizim için bazı tasarımları hemen oluşturabiliyor. İşte hemen bir çeviri nasıl yapılabilir? Kayıtlı kelimeler. Ben daha minimal bir tasarım istiyorum. Daha sıkı bir şekilde hemen yaz, çevir, kaydet. Çok basit. Hemen o ekran üstünde bir şeyler olsun. Diğer alt taraftaki barda biz kayıtlı kelimelere, metinlere işte konuşmak istiyorsak konuşmaya geçelim tarzı düşünüyorum. Ama bu da fena değil. Fikir verebilir. Hemen Glide'a geldim. Glide. Örnek veriyle başlayalım. Yap bir şeyler bizim için. Şu haptik sesleri çok güzel. Ben de bekliyorum bir yandan. Bunu yaparken gösterebileceğim bir şey var mı? Yok sanırım. Bu da bizim için bir şeyler oluşturmuş. Günün sonunda bunların hepsi aslında bize bir fikir veriyor. Yani neler yapabileceğimize dair. Yani tekrardan başa dönecek olursak son 3 soruyu aslında diğer videoya bırakacağım. Mevcut bir fikrimiz var. Bu fikri nasıl geliştirebiliriz? Doğrudan DeepSeek'e veya herhangi bir LLM'e gidip o fikrin üstünde konuşuyoruz ve onunla birazcık tartışalım. Bakalım ne var ne yok falan. Tasarım için neler yapabiliriz? Benim önerim UX Pilot, Stitch, Glide. Bu üçüne bir bakıp bir fikir sahibi olup sonra bunların ortak özelliklerini toplayarak bir tasarım çıkartmak. Tasarımı istersek Figma MCP ile de girebiliriz. Ben vakit kaybı olmasın diye direkt ekran görüntülerini de paylaşmayı düşünüyorum. Bunlar yapılabilir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.